Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bu sefer birinci bölümde ben araya araba yapmıştım arkadaşlar. Şimdi bu arabamıza bir tane kamyon kasası yapacağız. Ben şöyle ilk bir alt kısmını yaptım, bir sırasını video dışında. Şimdi ben ikinci sıramıza geçelim. Şunu şöyle yapacağım. Şöyle. Şunu şuraya. Hatta şunu ben çıkartayım, şöyle yapayım. Şöyle koyduk arkadaşlar. Neredeyse ikinci sıra olacak diyeceğim de şunu çıkaralım ve yanlış taktık. Hı. Şimdi oldu. Buraya iki beşli lazım. Bu altılıysa bir dörtlü, bir de birli lazım. Birli. Şurada yeşil var. Aa, sarı da varmış. Sarı da alalım. Sarı alalım daha iyi olur. Şuraya üç. Buraya bir bunu koydum arkadaşlar. İkinci sıramız olmak üzere, bitmek üzere, sonra size göstereceğim hemen. İkinci sırayı şöyle bir bitti arkadaşlar ikinci sıramızda. Şöyle göstereyim. Şöyle. Üçüncü sıraya başlayalım hemen. Şöyle iki ikili, ikilileri dizerek. Değil mi? Şöyle. Oldu. Buraya buraya. Şöyle. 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 İkililerden yapmaya çalışıyorum. Sonra birlileri yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle.
Şunu şöyle çıkaralım. Şöyle. Son bir sıra. Oy, çıkardık. İki tane. Şöyle son sıra gibi bir şey var. Şöyle üç tane kaldı. Üç tane. Yedi. Dört tane var. Arkanın tam burasına böyle şak diye böyle oturtuyoruz. Yeşilleri de şöyle oturtuyoruz. Arkası çok havalı oldu arkadaşlar. iki üç sıralık bir şey yaptım. Şöyle üçüncü sıramızda. Arkası çok havalı. Dediğim gibi. Ben bir de bunu göstermedim. Bunun üstüne böyle kapatacağım. Mesela bir dakika arkadaşlar. Videoyu durdurayım bir dakika. Evet arkadaşlar, döndüm. Bunu hemen ya da tepesini kapatmadan önce ben şunu söyleyeceğim. Şunu mesela şöyle arkadaşına götüreceğiniz mesela. Araba istedi, yeni araba aldı. Oyun oynarken tabii. Mesela canınız istemedi, burası açık olsun dediniz. Düşmesin dediniz oyuncağınız. Düşmüyor. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle. Böyle iki sıra da yapabilirsiniz. Şöyle. Şöyle görünsün dedi arabanız mesela. Arabanın, arabam görünsün dedi. Kapatarsınız kap kapağını, tavanını. Tabi kapatabilirsek biz. Yok, kapatamadım, dur. Şurada bir sıkıntı çıkmış. Şöyle. Şöyle dedi mesela. Benim arabam görünsün, herkes görsün dedi. Havalı olsun dedi mesela. Şöyle siz göremiyorsunuz. Ama ben görebiliyorum. Ya da onu istemedi. Böyle çok az görünsün istemedi. Bunu böyle yapın dedi.
Şimdi bakalım siz görebilecek misiniz? Arabayı zaten gösterdim ben size. Pembe bir araba. Benim en sevdiğim bir arabamdı küçükken. Şimdi tabii. Şimdi şöyle görebiliyorsunuz arabayı. Şöyle önünü, kaportası var. Öyle ben olsun dedim. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Tabii ben tekerlekli aldım. Arka tekerleklere takacağım. Böyle bir araba çıkıyor yani. Hop, araba çıkıyor ama gitmiyor. Arabaya hasar geleceği pek iyi de pek zor yani. Çıkması çok zor. Şöyle ben arka tekerleklerini takacağım. Şunları takayım. Şöyle çıktı. Şöyle isterim mesela. Alıyoruz arabamızı biraz. Şuraya böyle takıyorum ben. Arkasına ben başka bir Lego'nun ipi gibi bir şey geçirdim işte. İp geçirme yerine yani şey dönmüyor. Kapı geçirsek daha iyiydi de neyse. Arabada kapı var diye. Şöyle oldu. Birleşik değil. Şöyle göstereyim. Araba gidiyor şimdi. Şöyle. Arabanın çıkma değeri çok az. Yere değmiyor hiçbir şekilde. Şu yandan da değmiyor hiçbir şekilde. Hatta şöyle tableti biraz indirelim. Yere değmiyor gördüğünüz gibi. Altı siyah olduğundan. Şey çıktı arkadaşlar, altı. Neyse ben şunu şöyle yapayım. Ben takayım bir dakika arkadaşlar. Ya da birleştirmek istediniz. Böyle bir şey oluyor. Alıyorsunuz bunları böyle koyuyorsunuz işte. Şöyle bir şey yapıyorsunuz. Çok saçma oluyor ama birleştirince ben sevmiyorum birleştirmeyi. O yüzden birleşmemesi için. Evet arkadaşlar, bir video daha beraberdik ve sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.